Tüm duyularına hitap edecek şekilde etkileşim içine girmelisiniz. Sevgi dolu, bilerek sergilediğiniz davranışlarla bebeğinizin gelişiminde çok büyük bir rolünüz var. Bebeğinizin gözlerinin içine bakın ve ona sık sık gülümseyin. Bir annenin, bir babanın bebeğiyle bakışması, yüz ifadeleri, jestler, mimikler yapması ve sosyal etkileşim içinde olması çok değerlidir. Yumuşak bir ses tonu ile konuşun. Mutlaka ninniler söyleyin. Çıkardığı sesleri taklit edin. Konuştuktan sonra bir süre sessizce bekleyerek onun ses çıkarması için fırsat tanıyın. Bebeğinizin görüş alanı içerisinde oyuncaklara bakmasını sağlayın. Bu oyuncakları yavaşça hareket ettirerek izlemesini sağlayın. Bu şekilde bebeğin zihninde şemalar oluşacaktır. Bebeğinize sık sık sarılın, masaj yapın, tensel temasa önem verin. Sizin kokunuzu duymak, teninizi hissetmek bebeğinizin gelişimi için eşsiz değere sahiptir.